Geçen hafta o sene bu sene demiştim. Çekilen çilelerin, zorluklarla geçen günlerin artık sonuna geliyoruz. Milletçe cefasını çektiğimiz bu bezirgan saltanatına, bu saray sefasına, bu haram düzenine dur diyeceğimiz güne bir hafta daha yaklaştık. Gençlerin her gün yeni bir hakaretle karşılanmadığı, kadınların ısrarla itilip kakılmadığı, basının özgür, yargının da adil olduğu, liyakat ve emeğin hakkının verildiği mutlu ve huzurlu bir Türkiye'ye bir hafta daha yaklaştık. Herkes gönlünü ferah tutsun. İYİ Parti iktidarına bir hafta daha yaklaştık. Bunu nereden anlıyoruz biliyor musunuz? İktidarın başındaki kişi artık iyice saçmalıyor da oradan anlıyoruz. Sona yaklaşan iktidarların ortak özelliğidir. İstisnasız saçmalarlar. Hatta öyle yalanlar söylerler ki kendileri bile inanmakta zorlanırlar. Aynı Sayın Erdoğan'ın son dönemde sıklıkla yaptığı gibi. Geçen hafta da çıktı ve dedi ki, yolsuzlukların olmadığı, rüşvetin olmadığı, yoksulluğun Allah'ın izniyle olmayacağı bir Türkiye'yi biz hallederiz. Bunu biz yaparız. Şu an itibariyle onun hazırlığı içindeyiz. Fıkra bu kadar. Beş kere dinledim. Aynen böyle dedi. Bay Kriz rüşveti, yolsuzluğu, yoksulluğu engellenmenin hazırlığı içindeymiş. Ne zaman? İktidarının yirminci yılı biterken. Aziz milletim, insan rakibi de olsa muhataplarında biraz ciddiyet, biraz da zeka arıyor. Ama maalesef bulamıyoruz. İnanın İYİ Parti olarak bu vasatlıktan çok dertliyiz. Bay Kriz bundan yirmi yıl önce iktidara gelirken üç Y'nin yani yolsuzluğun, yoksulluğun ve yasakların olmayacağı bir Türkiye inşa edeceğiz demişti. Hatta sonraki yıllarda da bunu başardıklarını iddia etmişti. Yani bu arkadaşımız yirmi yıl sonra bugün aslında başaramadık diyor. Türkiye'de yolsuzluk var, yoksulluk var, yasaklar var diyor. Yani aslında bu sözler bir vaat değil, apaçık bir itiraftır. Günaydın Sayın Erdoğan, sabah şeriflerin hayır olsun. <clears throat> yirmi yılın sonunda yaşadığım bu ilginç aydınlanma için seni yürekten kutluyorum. Evet, rüşvet var. Evet, yolsuzluk var. Evet, yoksulluk var. Ama bir şey daha var. Tüm bunların olduğu Türkiye'nin yönetiminde yirmi yıldır senin iktidarın var. Neymiş? Çözermiş. Çözemezsin Sayın Erdoğan, çözemezsin. Çünkü rüşvet de, yolsuzluk da, yoksulluk da bizzat senin eserin. Bir iktidarın, <clears throat> bir iktidarın yirmi yılın sonunda böyle bir vaatte bulunması düpedüz aymazlıktır, düpedüz ciddiyetsizliktir. Ve bu aziz millete edilmiş çok büyük bir ayıptır. Bu kadar basit ama ne kadar acı. Değerli dava arkadaşlarım, bu yılın başında Uluslararası Şeffaflık Örgütü tarafından bir rapor yayınlandı. Bu rapora göre Türkiye yolsuzlukla mücadelede son on yılda yüz seksen ülke arasında doksan altıncı sıraya düştü. İşte size AK Parti'nin yolsuzlukla mücadele karnesi. Peki şaşırıyor muyuz? Maalesef şaşırmıyoruz. Çünkü kendi bakanlığına eşi üzerinden alım yapan bakan bunlarda. Borsa spekülasyonlarıyla milyonlarca dolarlık servet edinen partililer de bunlarda. Her ihaleden komisyon alanlar da bunlarda. Sizce devre iktidarlarında ihale yasasını yüz doksan iki kere değiştiren ve beşli çete gibi bir kavramı hayatlarımıza sokan bir zihniyet yolsuzlukla mücadele edebilir mi? Elbette edemez, nokta. yirmi yıldır ülkeyi yönetiyorsun muhterem. Ülkede yolsuzluk ve rüşvet sorunu varsa sen bu konuda yirmi yıldır hiçbir şey yapmadığın için var. Sen yolsuzları koruduğun için, rüşvet, rüşvetçilere madalya taktığın için var. Şimdi çıkmışsın, yolsuzluğu çözeceğini söylüyorsun. Öyle mi? Buyur o zaman, hodri meydan. Ucube sistemi getirdin, tüm yetkileri aldın, yolsuzluğu çözmek bir talimatına bakar. Mesela hazine arazilerini yağmalayanları, ihalelere fesat karıştıranları, milletin parasıyla bir liralık mala beş lira ödeyenleri ortaya çıkarıp hesap sorsana. Çözmek mi istiyorsun? Sayıştay raporlarında izini sürsen bütün failleri görürsün. Hadi bakalım çöz de görelim. Elini tutan mı var?
Mesela görevi çiftçiyi ayakta tutmak olan Ziraat Bankası'ndan kredi alıp tek kuruş ödemeden medya imparatorluğu satın alanlar var. Çözmek mi istiyorsun? Tek bir telefonun yeter. Hadi bakalım çöz de görelim. Elini tutan mı var? Mesela Sermaye Piyasası Kurulu üzerinden şirketleri haraca bağlayan vekil var. yüz seksen milyonluk serveti nasıl yaptın? dört milyon euroluk yatı hangi maaşla, hangi kazançla aldın diye hesap sorsana. Çözmek mi istiyorsun? Bir talimatın yeter. Al sana yolsuzluk, çöz de görelim. Elini tutan mı var? Mesela eşine şirket kurdurup kendi bakanlığına dezenfektan satan eski bakanım var. Hesap sorsana kardeşim, memleketi zarara uğrattıysa o paraları tahsil etsene. Çözmek mi istiyorsun? Bir talimatına bakar. İşte sana fırsat, çöz de görelim. Elini tutan mı var? Mesela esnaf vergisini, çiftçi kredisini, gençlerimiz de K Y K borcunu ödeyemediği için icra ile boğuşurken, yandaş müteahhidinin beş yüz milyon liralık vergi borcu nasıl tek kalemde silindi? Ne duruyorsun, araştırsana. Yolsuzluğu, rüşveti bitireceksen işte sana fırsat. Dönüp beşli çetene milyarların içinde yüzerken neden vergi ödemiyorsunuz desene. Size milyarlarca dolarlık ihale verdim. Bari vergisini ödeyecek kadar adam olun desene. O vergileri kuruluş, kuruşuna kadar tahsil etsene. Çözmek mi istiyorsun? Hadi bakalım çöz de görelim. Elini tutan mı var? Size de geliyorsun. Şimdi sizinle de konuşacağız, sizinle de konuşacağız. Sağ olasın. Sizinle de konuşacağız, sizinle de konuşacağız şimdi. Şimdi önce büyüklerin işini halledelim. Sayın Erdoğan, elinde türlü imkan var ama sen hala laf kalabalığı yapıyorsun. Yalanlarınla çalınan minareye kılıf dikiyorsun. Senin işin minareye kılıf dikmek değil, senin işin minarenin yerinde kalmasını sağlamak. Neymiş? Yolsuzluğu engelleyecekmiş. Ben lafa değil icraata bakarım. Eğer zerre samimiysen biz sonuna kadar varız. Buyur, hodri meydan. Hatta sen hiç zahmet etme, yorulma. Ben şimdi bizzat buradan milletvekili arkadaşlarıma, Birol Aydemir bana doğru bakıyor ve ona Ümit Özlale'ye, başka yok, sen başkansın, sana vermeyelim. Erhan Usta'ya ve gıcıkların şahı, <laughs> söyleyeyim mi? <laughs> Bütün milletvekillerine ne talimatı veriyorum? Yolsuzlukla mücadele için yasa tekliflerimizi bir bir meclise getireceksiniz. Madem yolsuzluğu halletmeye niyetlisin, o zaman ne kadar samimisin görelim bakalım. İlk teklifi kim getirecek? Ya tamam. Dursun Ataş'la Ümit Beyaz parmağı kaldırdı. İlk ikisine hazırlanıyor. Ondan sonra zannederim Ayhan Erel, İsmail Koncuk, Orhan abi. Peki. Ha, Feridun Bahşi. Peki. Biz varız. Duydun mu? Gördün mü? Muhterem. Teklifimize evet deyin, destekleyin, gelin yolsuzluğun üzerine birlikte gidelim. Ama daha önce defalarca yaptığınız gibi kürsülerden atıp atıp iş sözü tutmaya geldiğinde yine arazi olacaksanız olmaz. Onun için şimdiden uyarıyorum. Millete yolsuzluğu çözeceğim diye vaat edip yasa tekliflerimize hayır oyu veren yalancıdır, utanmazdır, yüzsüzdür. Hadi bakalım, hodri meydan, çöz de görelim Sayın Erdoğan.